Herkese selamun aleyküm, herkese merhabalar. Arkadaşlar Peugeot Partner bir dokuzda beraberiz. Şimdi elimde bir tane pat pat sibobu var. Bunun için yaptık. Arkadaşlar arabada atiklik az. Bir de hani kurum bağlama oluşuyor. Bunlarda hani E G R var. E G R nasıl var? Sadece boru var arkadaşlar. Şuradan geliyor. Bakın. Şöyle ee, durun gösterdim. Bakın şu E G R arkadaşlar. Yani egzozdan çıkıyor. Valf yok. E G R soğutucu yok. Su devir daimi yok. Yani herhangi bir E G R'ye giriş çıkık herhangi bir şey yok. Biz de E G R'ye tıkamak maksadıyla oraya koymak için ona gerek görmeden işte boğaz kelebeğine montajı için sibobu şöyle üst kapak ayarlar gibi şu şekilde ayarladım. İncelte incelte kenarlarını güzelce yapışsın diye bunu şuraya, yok baba yok yok şöyle. Burada E G R'nin zaten deliğini görürsünüz. Buradan içeri gaz basıyor. Gaz da bunun emme manifoldunu tıkıyor. Bir de ısınmasını, hararetini kaldırıyor. Çekiş düşüklüğü yapıyor. Ee, biraz da hani zorluyor. Özellikle yokuşlarda zorluyor ve arabayı ısıttırıyor. Biz de buna şöyle tıka oraya o sibobula. Bir yapıştır oraya. Ben videoyu bırakmayayım bari. Çok güzel oldu. Bunu test ediyoruz. Sonucunu alıyoruz. Ve devamını yapıyoruz. Arabanın ee, videosunu da sonuna koyacağım. Gaz tetiklemesini, gaz ivmelemesini kendimiz test ediyoruz ve bir sonuç almaya çalışıyoruz arkadaşlar. Şu anda bu şekilde ben göstermek istedim. Sonuç alırsam videonun arkasına ekleyeceğim arkadaşlar. E, alacağımı da düşün, düşünüyorum. Çünkü herhangi bir kara dumanı, pis gazı motorun boğaz kelebeğinden motora basmıyoruz. Bir de herhangi bir iptal edilmesi gereken bir durum olmadığı için ne E G R valf ne E G R soğutucu, yani hiçbir şey yok araçta. Sadece bir boru koymuşlar, boğaz kelebeğine sokmuşlar Avrupa değerleri hani emisyonları için. Böyle bir şey yapacağız arkadaşlar. Şu anda bakın çok güzel bir şekilde yerine oturdu. Kesinlikle kımıldama, çalıştırıyoruz. Test ediyoruz, yola çıkıyoruz. Hadi baba gidelim.
Anahtarı.
Arkadaşlar yoldayız. Peugeot Partner'le beraberiz.
Evet.
Arabanın topuklanması, atikleşmesi gayet arttı. Eskiye nazaran. Bir de hararet yükselmiyor. Hararet ivmelenmesi kesildi arkadaşlar. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Yapın. E G R'yi iptal edin. Traktör motoruna çevirin. Zaten valf yok. E G R soğutucu yok. Su girişi çıkışı yok.
Sen de temiz, temiz hava girsin.
Yani sadece motora traktör gibi temiz havaya sokun arkadaşlar. İşlem bu kadar yani.